Yine bugünün çok konuşulanlarından biri de elbette AK Parti'ye bu başarının 3 dönemlikler sayesinde gelip gelmediği. Onu kuşkusuz uzmanları seçim matematiği üzerinden hesaplayacaktır ama şimdilik görünen aralarında bakanların da bulunduğu 24 isim tek fireyle yeniden milletvekili seçildi.
Yüze vurur ifadesi yeniden tek başına iktidarız bir tanesi.
7 Haziran'da AK Parti'nin 3 dönem kuralına takılan 24 önemli isim bu seçimde yeniden aday gösterildi ve Ankara adayı Murat Yıldırım hariç hepsi meclise girdi. Ekonomiden sorumlu eski Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, seçim öncesi aday olup olmayacağı çok tartışılmıştı. Ankara 1. Bölge 1. sıradan aday gösterildi. Artık mecliste onunla birlikte Mehmet Şimşek, Nihat Zeybekçi ve Berat Albayrak'tan oluşan bir ekonomi ekibi var. Beşir Atalay AK Parti'nin çözüm süreci koordinatörüydü. 1 Kasım'da bu kez Van'dan liste başı gösterildi ve AK Parti Atalay'la Van'dan bir sandalye daha çıkarmış oldu. Erdoğan döneminin değişmez Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım 3. dönem kuralına takıldığı için o da 7 Haziran'da liste dışıydı. İzmir'den belediye başkanı adayı olmuştu. Bu kez yine meclise girdi.
Yüze vurur ifadesi yeniden tek başına iktidarız bir tanesi.
Yıldırım seçim sonuçları netleştikten sonra ilk mesajını Twitter hesabından paylaştığı videoyla verdi. Son dönemin popüler şarkılarından birinin sözlerini değiştirerek.
Yüze vurur ifadesi AK Parti tekrar tek başına iktidar bir tanesi. Millet seçtiği Cumhurbaşkanını hedef tahtasına oturmaya çalışanlara esaslı bir Osmanlı tokadı vurmuştur.
Eski Meclis Başkanı Cemil Çiçek Ankara'dan, eski bakanlardan Mehdi Eker, Hayati Yazıcı İstanbul'dan, Recep Akdağ Erzurum'dan, Bekir Bozdağ Yozgat'tan, Ömer Çelik Adana'dan, Faruk Çelik de Şanlıurfa'dan yeniden meclise girdi. Anayasa Komisyonu eski başkanı Burhan Kuzu İstanbul'dan seçildi.
Eğer sandıktan 7 Haziran sonuçlarına benzer bir sonuç çıkarsa korkarım yeniden yeniden seçim konuşulmaya başlanacak.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin de bu sözlerle 3. seçimi işaret etmişti. Ama şimdi tek başına iktidar olan partisinin Karabük Milletvekili olarak meclis koltuğunda.
Muhalefet partilerinde de kimler meclise girdi, kim